İbrahim olur adı onun, çağırır Rabbin sözüne. İbrahim olur adı onun, çağırır Rabbin ipine. Ne güzel kul, ne güzel örnektir İbrahim, tek başına ümmettir. Dikilir zalimin karşısına, gül toplar ateş bahçelerinden. Ne güzel kul, ne güzel örnektir İbrahim, tek başına ümmettir. Dikilir zalimin karşısına, gül toplar ateş bahçelerinden. İbrahim olur adı onun, Rabbinden gelen müjdedir. İbrahim olur adı onun, sığınır Rabbin gücüne. Ne güzel kul, ne güzel.